Herkese merhaba. Baba dizisi finale doğru yol alırken olaylar üstüne olaylar olmaya devam ediyor. Servet ve İlhan zehirli varilleri mahallelinin bahçelerinden çıkarsa da maalesef hastalığın önüne geçemediler. Selahattin'in planladığı bu durum kötü sonuçlara yol açacak. Begüm'ün Büşra'ya İlhan ile aralarında geçenleri anlatması Büşra ile Begüm'ü karşı karşıya getirdi. Dizinin en başından itibaren Büşra'yı bu kadar sinirli görmemiştik. Begüm'ü tehdit eden Büşra'nın başı dertte. Begüm'ün ölümüyle beraber Büşra'nın tutuklanması dizide olay oldu. Bence Begüm'ü Selahattin öldürmüş olabilir ve intikamını bu şekilde almış olabilir. Selahattin cinayeti de Büşra'nın üzerine yıkmış olabilir. Başı dertte olan Büşra'ya İlhan ve Kadir yardım edecek. İlhan ve Kadir cinayete dair ipuçlarını toplayarak katile ulaşacaklar. Dizide hapishane sahnelerine de yer verilecek. Büşra bir süre hapiste kalacak ve orada hamile olduğunu öğrenecek. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.